Uluslararası uçuşlar uzak değil. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu mesajı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Yeni Ercan Havalimanı'nın açılışında söyledi. Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk dokuzuncu yıl dönümünde uluslararası topluma da çağrısını yineledi. Gelin adadaki gerçeklere daha fazla sırtınızı dönmeyin ve K K T C'yi bir an evvel tanıyın dedi.
Yeni piste ilk Cumhurbaşkanını taşıyan uçak teker koydu. O sırada Erdoğan da kokpitteydi.
Pistin uzunluğu üç bin yüz on muydu? Ne kadar?
Evet efendim. Yeni, yeni yapılan pist öyle.
Yeni yapılan.
Evet efendim. Körfez turunu tamamlayan Erdoğan, Abu Dhabi'den Lefkoşa'ya geçti. Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk dokuzuncu yıl dönümünde Ercan Havalimanı'nın yeni terminal binası ve pistinin açılış törenine katıldı.
Seyyidel evveline vel ahirin. Ya
Kurdelanın başına Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la birlikte geçti. Yanında Cumhur İttifakı ortağı liderler de vardı.
Ya Allah, Bismillah.
Ercan Havalimanı eskisine kıyasla altı kat daha büyütüldü. üç bin yüz metrelik yeni pistte her model yolcu uçağı iniş kalkış yapabilecek. Yeni terminal ise yıllık on milyon yolcuyu ağırlayabilecek.
Bugün açılışını yaptığımız yeni terminalin ve pistin uluslararası uçuşlar için kullanılacağı günler uzak değildir.
O uluslararası uçuşların yolu da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasından geçiyor. Erdoğan bunun için Kıbrıs Türklerine uygulanan izolasyonun kaldırılmasını istedi ve uluslararası topluma çağrısını yineledi.
Hukuki temelden yoksun, tamamen siyasi bu kısıtlamaları kaldırmaya davet ediyorum. Kıbrıs adasında tahakkümü, gerginliği ve çatışma kültürünü değil, eşit iki devletin yan yana birlikte yaşama idealini destekleyin çağrımı yineliyorum.
yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı töreninde ise tüm dünyaya seslendi.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kürsüsünden tüm dünyaya yaptığım tarihi çağrıyı tekrarlıyorum. Gelin adadaki gerçeklere daha fazla sırtınızı dönmeyin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bir an evvel tanıyın.
Ellerim bileklerimden. Merkez Bankası'nın yeni yönetimi ikinci toplantısında da faiz artırımını sürdürdü. Politika faizi iki yüz elli baz puan yükselişle yüzde on yedi virgül elliye çıktı. Karar metninde sıkılaştırma sürecinin devam edeceği vurgulandı. Bu kapsamda kur korumalı mevduat uygulamasına ilişkinde yeni kararlar alınacak.
Piyasa beklentisinin altında kaldı. Ancak yine de yeni yönetimin ikinci hamlesi yukarı yönlü oldu. Politika faizinde sert yükseliş sürdü. Haziran'da tam altı yüz elli baz puan birden artan faiz, Temmuz'da da iki yüz elli baz puan arttı, yüzde on yedi virgül beşe çıktı. Piyasa beklentisi faizin yüzde yirmiye çıkarılması yönündeydi. Ters köşe yapan kararın altındaysa Para Politikası Kurulu'nun imzası var. iki bin yirmi ikiye yüzde dokuz politika faiziyle veda eden Türkiye, iki bin yirmi üçü de aynı şekilde karşıladı. Yılın ikinci ayında elli baz puanlık indirim geldi. üç ay boyunca sabit tutulan faiz, seçimlerin ardından ekonomi yönetiminin değişmesiyle birlikte ardışık yükselişine başladı. Yılın ikinci yarısına geçilmesiyle beraber de politika faizi toplamda dokuz yüz baz puan artmış oldu. Merkez Bankası karar metninde enflasyonun ana eğiliminde yükselişin sürdüğüne dikkat çekti. Ek vergi düzenlemeleriyle fiyatlamalardaki bozulmanın olumsuz etki yaratacağı belirtildi. Bu nedenle de politika faizinin enflasyonu orta vadede yüzde beş hedefine ulaştıracak şekilde belirleneceğinin altı çizildi. İyileşme sağlanana kadar da parasal sıkılaşmanın kademeli olarak devam edeceği vurgulandı. Faiz artışını ekonomide bir dizi yeni kararlar takip edecek. Kur korumalı mevduat hesapları için zorunlu karşılık oranları artırılacak. Bir diğer adım da kredilerle ilgili olacak. Parasal sıkılaştırma sürecini destekleyecek seçici kredi sıkılaştırmasına gidilecek.
Konya polisi P K K'ya ağır darbe vurdu. Terör örgütünün kurucu üyelerinden Fuat Kod adlı Ali Haydar Kaytan'ın kardeşi Güllüşan Kandemir operasyonla yakalandı. Yapılan aramalarda ona ait adreste otuz yıllık örgüt arşivi ele geçirildi. Kandemir'in P K K'nın yurt dışında topladığı paraları örgüt üyelerine ve ailelerine dağıttığı ortaya çıktı.
Konya'da terör örgütüne operasyon. P K K'nın yurt dışında topladığı paraları örgüt üyesi aileleri dağıtan kadın terörist yakalandı. Konya Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri P K K terör örgütüne yönelik önemli bir operasyona imza attı. Ekipler uzun zamandır aranan terör örgütü üyelerinden Güllüşan Kandemir'i operasyonla ikametinde yakalayarak gözaltına aldı. Örgüt üyesinin evinde yapılan aramalarda çok önemli dokümanlara ulaşıldı. Aramalarda bin dokuz yüz doksanlı yıllardan günümüze örgüt içerisindeki eğitimler, kullanılan güzergahlar, terör suçlularının yazmış olduğu mektuplar ve örgütün arşivi niteliğinde on binlerce doküman bulundu. Güllüşan Kandemir'in yurt dışında örgüt bağlantılı dernek ve kuruluşlarda toplanan paraları örgütte olan şahısların ailelerine yardım olarak dağıttığı tespit edildi.
Bu arada Güllüşan Kandemir'in iki kardeşi de P K K yönetiminde. Biri P K K terör örgütü kurucu üyesi iki bin yirmi birde Irak'ın kuzeyinde öldürülen Ali Haydar Kaytan, diğer kardeşi ise P K K silahlı terör örgütü kurma, yönetme suçundan ağırlaştırılmış müebbet cezasıyla Bolu cezaevinde yatan Hayati Deniz Kaytan.
beş gramlık uyuşturucu kilolarca zehrin yakalanmasının anahtarı oldu. Polis bir torbacı yakaladı. Üstünden çıkan az miktardaki uyuşturucunun daha fazlasının olduğunu düşündü. Zulasına ulaşmak için dudak uçuklatan bir plan yaptı. O torbacının gitmesine izin verdi ama her adımını da takip etti. Plan başarıya ulaştı. O torbacının gittiği evden kilolarca uyuşturucu çıktı.
Koltuklar, dolaplar, mutfak. Polis beş gram uyuşturucunun izini sürdü, bunların hepsini ele geçirdi. İstanbul Ümraniye'de İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri sokak satıcılarına karşı çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. Ekipler buldukları her uyuşturucunun izini sürüyor, zehrin kaynağına ulaşıyor. Polis yaptığı denetimde sokak satıcısı bir kişiyi durdurdu. Üst aramasını yaptı, satıcının üzerinde beş gram uyuşturucu bulundu. Satıcı gözaltına alındı ancak polis satıcının uyuşturucuyu nereden temin ettiğini izini sürdü. Çok yönlü araştırma başlattı. Polis beş gramlık uyuşturucunun Ümraniye'deki bir evden temin edildiğini tespit etti. Harekete geçti. Ev abluk altına alındı. Eve girip çıkanlar tek tek durduruldu, üstleri arandı. Üzerlerinden uyuşturucu çıkınca eve operasyon düzenlendi. Koltuk altları, T V sehpaları, balkon, mutfak, hatta valizler didik didik arandı. Her yerden uyuşturucu çıktı. Operasyonda bin üç yüz adet uyuşturucu hap, farklı türlerde kilolarca uyuşturucu madde ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheliler cezaevine gönderildi.